Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde yapabileceğiniz ekipmansız bir kol antrenmanı paylaşacağım sizlerle. Gerçekten muazzam pump alabileceğiniz bir antrenman. Özellikle triceps ağırlıklı bir antrenman oldu. Ama kola maksimum pump'ı sağlayabileceğimiz bir antrenman. Eğer zaten bu antrenmanı denedikten sonra beni arayıp teşekkür edeceğinize eminim. Hadi antrenmana geçelim. Zorlanırsanız durmayın, diz üstünde devam edin. on beş saniye daha dinlenme.
Oh, dizüstü devam. Oh, on beş saniye dinlenme.
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a, I'm a, I'm a.
on beş saniye dinlenme.
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit.
Şimdi otuz saniye plank.
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking
Ve on beş saniye dinlendikten sonra son harekete geçiyoruz. Böyle antrenman serilerinin devamı gelecek. Bu biraz triceps odaklı bir kol antrenmanı oluyor. Gördüğünüz üzere zaten zorlanınca diz üstünde yapmaya devam ediyorum. Siz de diz üstünde devam edebilirsiniz. Gerçekten mükemmel pump alabileceğiniz bir antrenman. Çok sağlam.
Daha kısa sürede yapabileceğiniz mükemmel bir antrenman oldu. Bu antrenmanı kesinlikle deneyip yorumlarda ne hissettiğinizi belirtebilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone de olursanız güzel olur.